Selamlar, RimWorld evrenine bir kez daha hoş geldiniz. Önce hikayeyi daha sonra karakterleri anlatarak sizlerin hikayeyi daha iyi anladığından emin olacağım. Anormal bir sinyalin peşine düşen araştırmacılar nihayet bu gezegeni ve sinyalin kaynağı olan antik Arkotek monolitini bulmayı başarıyor. Bu antik yapıyı yörüngeden incelerken işler çığırından çıkıyor, yapıdan çıkan bir lazer gemiyi ikiye ayırıyor ve ekip arkadaşlarından biri anlatılması zor bir yaratığa dönüşüyor. Hayatta kalanlar kıl payı kurtarma kapsüllerine binerek kendilerini zar zor kurtarıyor. Leah Echols hayatının büyük bir kısmını mega şehirlerde geçirmiş, patoloji ve cerrahi alanlarda büyük çalışmalar yapmış bir araştırmacı. Kendisi ayrıca bu araştırma ekibinin lideri ve Anomali Araştırma Birliği'nin de kurucusu. Bu anomali olayı ve farklı yaşam formları yüzünden kafayı bozmuş olsa da aslında iyi biri. Zachary Caldwell çocukluğunu bir ortaçağ gezegeninde sabancı olarak geçirdi. Gezegenlerine yapılan bir saldırı sonucu esir alındı ve ağırlıklı olarak kas gücüne dayalı işlerde eğitildi. İnşaat ve madencilik alanlarında profesyonel olan Zack, araştırma ekibinin fiziksel gücü olarak da görülebilir. Jesse Carmaine, küçüklüğünden beri bir kez bile ağzını açmamış, doktorların çabalarına rağmen asla konuşmamış genç bir bilim insanı. Aldığı eğitimlerin ve azminin getirdiği yüksek başarıların sonucunda bizzat Leah Echols tarafından gruba dahil edildi. Ve Mike. Geçmişi pek de önemli değil çünkü ölene kadar bir hortlak olarak kalacak. Yörüngeye yaklaştıklarında bedeninde değişik bir şeyler ve batma hissiyatı hisseden Mike'ın dönüşümü kapsüle bindikten birkaç saniye sonra tamamlanmıştı. Bu gücü araştırmalı, kendilerine güvenli bir laboratuvar kurarak deneyler yapmalı, gezegenin ve belki de evrenin güvenliğini sağlamalılar. Belki de bu gücü kendi çıkarları için kullanırlar. Kimin ne düşündüğünü kişinin kendisinden başka kim bilebilir ki? Lafı yeterince uzattığımı düşündüğüm için bir an önce maceramıza geçmek istiyorum. Sizlere iyi seyirler dilerim. Mahsur kaldıkları bu gezegende ilk günlerini monolite yakın bir tünel açarak geçirdiler. Açtıkları bu tünel geniş bir laboratuvar olacak, monolite yakınlığından dolayı da araştırmaları kolaylaştıracaktı. Bir yerleşim yerinin nasıl olması gerektiğini iyi bilen Zack önce barınak için bir yer açtı, sonrasında da kurtarma kapsüllerinden çıkan çelikleri kullanarak tünelin girişini kapattı. Yapmış olduğu bu çelik kapı dış tehlikelere karşı onları koruyacaktı. Topladığı tahtalarla birkaç yatak yaptıktan sonra geceyi geçirmeye hazırlardı. Profesör Echols yatmadan önce yanında getirdiği sosyal gelişim kitabını açtı ve sayfaların arasında gezinmeye başladı. Okuduğu bu kitabın görevle veya anomalilerle bir ilgisi yoktu ancak kendisini geliştirmek istiyordu. Sabah olduğunda el birliğiyle monolitin çevresini kaplamaya başladılar. Kaplama malzemesi olarak Jesse'nin işlediği taşları kullandılar çünkü dayanıksız bir yapıda olmasını istemiyorlardı. Günün tamamını taş üreterek ve duvarları inşa ederek geçirdiler. Böylelikle ikinci gün bitmeden laboratuvarın temellerini atmayı başarmışlardı. Zack yatmadan önce araştırma merkezini yapmaya kararlıydı ve bu yüzden dış laboratuvarın sağ kısmını araştırma bölgesi olarak belirledi. Yaptığı iki masayla birlikte buranın konumunu netleştirmiş oldu. Yorucu bir günün ardından dinlenmeyi hak eden ekip gece vakti yaklaşınca mağaralarına çekildi ve huzurlu bir şekilde uyudular. Yani pek huzurlu olmasa da güvenliydi. Laboratuvarın içinde ve dışında çalışacak olan her aletin elektriğe ihtiyacı olacağı için Zack hiç vakit kaybetmeden bir güç kaynağı kurmaya karar verdi. Rüzgarın gücünü kullanarak en azından bir sürede olsa idare edebilirlerdi. Tabi batarya kullanarak fazlalık gücü depolayabilir, ihtiyaç anında da kullanabilirlerdi.
Bu gezegene düşeli birkaç gün olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde ilerlemişlerdi ve Profesör Ecole ile Jesse çalışmalara başlamıştı bile. Yaklaşık bir hafta sonra monolit kendi kendine aktifleşmeye başladı. Etrafındaki taşlar kırılırken içeriden vızıltı şeklinde bir ses geliyordu. Bu olayı fark eden ilk kişi Profesör Echoes'tü. Bu durum her ne kadar korkutucu gibi gelse de Echoes bu durumdan fazlasıyla etkilenmişti. Gemilerini düşüren monolit sanki onlarla iletişim kurmaya çalışıyordu. Onların kendisini aktifleştirmesini ve belki de onlarla birlikte çalışmayı planlıyordu. Ya da onları kendi amaçları için kullanmayı. Monolit'in kendini aktifleştirme çabası çevredeki hayvanları da etkilemiş olmalı ki delirmiş bir tavşan laboratuvara doğru koşmaya başladı. Mike'ın müdahalesi sayesinde etkisiz hale getirilen bu tavşan kaotik olayların sadece bir başlangıcıydı. Ekip burada ne kadar kalacaklarını bilmese de uzun bir süre bir yere gidemeyeceklerinin farkındaydı. Monolit buna asla izin vermezdi. Çevredeki diğer topluluklarla etkileşim halinde olmaları gerekecekti. Bu yüzden herkesin onları tanıması ve amaçlarını doğrudan bir şekilde göstermek için toplulukların adını Anomali Araştırma Birliği koydular. Herkes onları bu şekilde tanıyacaktı. Tavşan olayının üstünden çok geçmemişti ki gökten bir düşman kapsülü düştü. Savaş becerisi fazlasıyla yüksek olan bu kişi bir düşman topluluğunun üyesi olsa da Profesör Echoes onda büyük bir fırsat gördü. Çalışmaları için önemli bir denek olabilirdi. Bu yüzden onu hayatta tutmaya karar verdi ve onu iyileştirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Zamanının çoğunu madendeki taşları kırarak geçiren Zack ne kadar büyük bir sorumluluk üstlendiğinin farkındaydı. Laboratuvarın güvenliği ve kurulumu tamamen onun sorumluluğu altındaydı. Öyle ki saldırganlar asla bitmiyordu. Ekibin teknolojik olarak diğer topluluklardan zengin olması ve monolitin aktifleşmesi insanların ilgisini çekiyordu. Özellikle haydutların. Şu an için dışarıdan gelen tüm tehditlerle Mike ilgileniyor olsa da ileride Mike de tek başına bir şey yapamayacaktı. Bu yüzden çok geç olmadan savunmayla ilgili bir şeyler yapmaları gerekiyordu. Zack'in planına göre en kısa vakitte içeriye bir tarım alanı kuracaklardı ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Hava çok hızlı soğudu ve verimli mevsim hızlı bir şekilde geçtiği için Zack, Jesse'nin de yardımıyla birlikte dışarıya büyük bir tarım alanı yaptı. Buradan gelen ürünler onları bir kış boyunca ayakta tutabilirdi. Bu esnada Zack yeterli materyal toplayarak içeriye bir tarım alanı kurabilirdi. Boş vakitlerini birlikte geçiren bu çiftin arasında ufak aşk tohumlarının yeşerdiği rahatlıkla anlaşılabiliyordu. Sevmek güzel bir şey olsa da görevin ilerleyişini tehlikeye atabilirdi. Yine de onlara engel olmanın hiçbir yolu yoktu. Bu canilik olurdu. Her sabah olduğu gibi Zack yatağından kalkmış, laboratuvarın içindeki duvarları düzleştirirken monolitten sesler geldiğini duydu. Seslerin şiddeti artmış, bir çığlığa dönüşmeye başlamıştı ki monolit büyük bir karanlık enerjiyle patladı ve etrafına inanılmaz bir ses dalgası yaydı. Olay yerine hızlı bir şekilde intikal eden Profesör Echoes, monolitin şeklinin değiştiğini ve bir yapıya dönüştüğünü gördü. Yıkılmış monolit gitmiş, yerine bir bina gelmişti. Arkotek mimarisinde yapılmış bir bina. Bu inanılması güç bir şeydi, hatta bazıları buna sihir bile diyebilirdi. Echoes hiç zaman kaybetmeden çalışmalarına başlamış, monolitin üstünde yazan yazıları çözümlemeye çalışıyordu. Yazıları çevirmeyi başarabilirse monolitin amacının ne olduğunu da anlayabilirdi. Tam o esnada Mike, Görüş Yalan adındaki siyah bir yaratığın saldırısına uğradı. Bu yaratık görünmez bir şekilde gelmiş ve Mike'a arkadan saldırmaya çalışmıştı. Mike'ın hortlak bedeni bu tarz saldırılara dirençli olduğu ve kendini inanılmaz bir hızla yenileyebildiği için görüş alana karşı koymayı başarabilmişti. Etkisiz hale getirilen bu yaratık Zack'in yapmış olduğu bir koruma çemberine alınmış ve oraya bağlanmıştı. Profesör Echoes adeta bayram etmişti. Üst üste gelen bu olaylar onun içindeki araştırma aşkını tutuşturmuş, hiçliğe ve bilinmeyene dair olan merakını daha da arttırmıştı.
Canavarı incelediğinde etinin ve derisinin farklı olduğunu, diğer yaratıkların gözünde bir tür illüzyon oluşturduğunu anladı. Acaba onun gibi görünmez olabilen ve bu tarz yeteneklere sahip başka yaratıklar da var mıydı? Birkaç gün sonrasında Zek'in büyük tarım ve yiyecek projesi gerçek olmuştu. Topladıkları pirinçlerle birlikte yeteri kadar zaman kazanmayı başarmışlardı. Hem dinlerini yaşamak hem de monolitle ilgili ritüelleri gerçekleştirmek için ufak bir alan açmaya başladılar. Yaşanan tüm olaylardan fazlasıyla etkilenen ve korkan Jesse kendi içinde ruhsal bir bunalıma girdi. Etrafta boş boş dolanırken kendini nasıl bu durumdan çıkarabileceğini veya nasıl bu durumu atlatabileceğini düşünüyordu. Her ne kadar sevdiği insan yanında olsa da Echoes'e tam olarak güvenemiyor, ondan biraz çekiniyordu. Echoes bu durumu fark edecek olmalı ki Jesse'yi kenara çekti ve çimenlere oturup baş başa konuşma gerçekleştirdiler. Ona psikolojik bir destek vermeye çalışan Echoes, ekibinin akıl sağlığını korumakla yükümlüydü. Şu an için az da olsa korkusunu geçirmeyi başarmıştı. 15. gün civarlarında gökten bir başka taşıma kapsülü düştü ve kapsülün içinden bir insan yerine hortlak çıktı. Şu an baktığınızda bu hortlağı birine benzetiyor olabilirsiniz ve haklısınız da. Bu hortlak Lia Echoes'un kardeşi. Kimse onun nasıl hortlağa dönüştüğünü veya nasıl buraya geldiğini bilmiyor olsa da onun yeri de diğer yaratıkla aynı yer olacaktı. Tüm her şeye rağmen Zek bir karınca gibi çalışıyor ve bütün odaları teker teker kendi başına tamamlıyordu. Öyle ki hiçlik ritüellerinin gerçekleştirileceği oda bile tamamlanmıştı. Saldırıların şiddeti ve yoğunluğu fazlasıyla artmıştı. Saldırılara karşı koymak ve laboratuvarı güven altında tutabilmek için dışarıya birkaç askeri düzey taret yerleştirdi. Taretlerin yapımında çok fazla bileşen parça ve çelik kullanmış olsa da bu gerekli bir şeydi. Yine yoğun bir çalışma gününün ardından Zek Jesse'ye ilanı aşk etti ve hep birlikte bir ritüel yapmaya gittiler. Lia'nın önderliğinde gerçekleşen bu ritüel hiçliği kışkırtarak çeşitli yaratık veya objelerin kendilerine çekilmesini sağlayacaktı. Yaptıkları bir ritüel sonrasında zombiye benzeyen 3 yaratık bölge sınırlarına girdi ve aylak aylak dolaşmaya başladılar. Onları bir şekilde etkisiz hale getirmeli, mümkünse yakalayıp incelemeleri gerekiyordu. Zek'in ortaya attığı bir fikirle birlikte Mike'ı yem olarak kullandılar ve bu zombiye benzeyen yaratıkları üste doğru çekmeye çalıştılar. Bu plan Zek'in tahmin ettiğinden ve planladığından çok daha iyi gitmiş, zombiler Mike'ın peşine takılarak laboratuvarın girişine doğru koşmaya başlamıştı. Onları bekleyen 4 adet askeri düzey tarette hepsini sıradan geçirmeye hazırdı. Mike'ın müdahalesi ve taretlerin seri atışları sayesinde her iki zombi de etkisiz hale getirilmiş olsa da ikisi de ölmüştü ve bu yüzden inceleyecek bir şey kalmamıştı. Görev bir bakıma başarılı, bir bakıma da başarısız olmuştu. En azından savunmaların çalıştığını görmüşlerdi. Boş vakitlerinde Lia Jesse'ye her şeyi anlatıyor, bildiği ve bilmediği ne varsa sorularla birlikte onu pekiştirmeye çalışıyordu. Başına bir şey gelmesi halinde projeyi Jesse devralacaktı. Kış mevsimi yaklaştığı için Zek dışarıda ekmeği bırakmış, içeride yemek üretim alanı yapmaya başlamıştı. Bunun için bol miktarda çeliğe ihtiyaç duyuyordu. Ancak ne şanslı ki etrafı dağlarla doluydu. Çok zaman geçmeden yemek üretim alanına 6 tane hidrofonik yapmayı başarmıştı. Bu sayede dışarıdaki havanın ne olduğu fark etmeksizin içeride pirinç üretebileceklerdi. Bu kadar çalışmanın yanında biraz kafa dinlemek için dışarı çıkıp birkaç kutlama yapmaya çalıştılar ancak hepsi kötü geçti. Yine de güzel bir akşam yemeğinin düzeltemeyeceği hiçbir şey yoktu. Bilmedikleri tek şey ise bu yemeğin yiyecekleri son huzurlu yemek olacağıydı.
Yaptıkları o karanlık ritüel yaşanacak bütün kötü olayların başlangıcı niteliğindeydi. Öyle ki ritüel esnasında bile Zek'in içine kötü bir hissiyat doğmuştu. Ancak Lia ritüelin durdurulmasının çok tehlikeli olduğunu söylemişti. Ritüel esnasında Lia'nın ağzından daha önce duyulmamış sözler dökülmüş, anlaşılması zor şeyler söylemeye başlamıştı. Ancak ritüeli bir şekilde tamamlamayı başarmışlardı. Daha sonbaharın başlangıcı olmasına rağmen ritüelden hemen sonra gökten hafif hafif bir kar yağmaya başlamıştı. Hiçbiri yağan bu kara bir anlam verememişti ancak karın içinde bir huzursuzluk ve biraz da huzur vardı. Tamamıyla karma karışık bir durumdu. Birliğin yaptığı araştırmalardan korkan ve onları durdurmak için gelen bir grup kabile üyesi taretlerin saldırısına maruz kalmış ve hızlı bir şekilde bozguna uğramıştı. Ekip kendilerine saldıran kabile üyeleriyle meşgulken onların geldiği yönden dikenli, et gibi ama bir yandan da insana benzeyen yaratıklar laboratuvara doğru koşmaya başlamıştı. Hayatta kalanları tedavi etmek için içeri götürürken kaçmaya çalışan bir kabile üyesi saldırıya uğradı ve oracıkta soğuğun altında can verdi. Bölgedeki huzur bir anda kaybolmuştu. Taretlerin sesleri, yaratıkların çığlıkları derken her iki yaratık da etkisiz hale getirildi ve onları da diğer yaratıkların yanına taşıyıp incelemeye başladılar. Yeni keşfettikleri bu yaratıklar diğer canavarlara kıyasla çok daha fazla bilgi saklıyordu ve bu sayede yapılan araştırmalar çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlamıştı. Öyle ki Liah'ın durmak bilmez çalışmaları sonucunda kronofaji ritüelini keşfetmeyi başarmışlardı. Bu ritüel son derece tehlikeli ve zalim bir ritüeldi. Ritüeli yöneten kişi ortada yatan kişinin yaşam gücünü emiyor, kendisi gençleşirken adak olarak kullandığı kişiyi yaşlandırıyordu. Şu anda görmekte olduğunuz ritüeli Liah yönetiyordu ve bu ritüel sayesinde tam 8 yaş gençleşmişti. Karanlık ritüel bir enerji patlamasıyla sonlandı ve geriye kalan tek şey ortada yatan kurbanın kanı oldu. Esir sayısı fazlasıyla arttığı için onları depo alanından çıkarıp ritüel odasının üstüne ufak bir hapishane yapmaya karar verdiler. Bu esirleri farklı amaçlarda, farklı ritüellerde ve farklı görevlerde kullanacaklardı. Tekrardan bir araya geldiler ve hiç hız kesmeden başka bir ritüele başladılar. Hiçliği tekrardan kışkırtmayı planlıyorlardı. Bu ritüel sonucunda gökyüzü karanlığa boğuldu ve bulutlardan küle benzeyen bir şey yağmaya başladı. Yağan bu şey ölü olan cesetleri tekrar canlandırıyor, bir zombi gibi harekete geçiriyordu. Tam o esnada bölgeden geçen bir tüccar kervanı bu zombilerin saldırısına uğramış, onlara karşı savunmaya çalışırken yanlışlıkla kendi adamlarından birini öldürmüştü. Yaralı ve durumu kritik olan bir hastayı ameliyat eden Lia, esirin bir kurtuluş yolunun olmadığını anlamış ve kalbini çıkarıp tüccarlara satmayı planlamıştı. Esirin kalbini sattı ve tam 17 bileşen parçası alacak kadar para kazandı. Yapmış oldukları yaratık keşiflerinden sonra monolitin kendisine seslendiğini hisseden Lia, monolite yaklaştı ve ona dokundu. Dokunduğu anda monolitin ve Liah'ın etrafında bir elektrik dalgalanması oluştu ve monolit bir enerji patlamasıyla farklı bir şekle büründü.
Bir tapınağı andıran, içinden kızıl ışıklar çıkan ve dikenli duvarlara sahip olan bu yapı monolitin evrimleştiğinin bir kanıtıydı. Monoliti kontrol eden şey her neyse gelişiyor ve büyümeye devam ediyordu. Monolitin yaşadığı değişimden birkaç saat sonra laboratuvara pek de yakın olmayan bir yerde toprak yarılmaya başladı ve titreşimler laboratuvarın derinliklerinden bile hissedilebiliyordu. Şu an için ne olduğunu bilmeseler de birazdan öğreneceklerdi. Kısa bir süre sonra çatlayan toprak içine göçtü ve dibi görünmeyen bir kuyu oluştu. Bu kuyu et yaratıklarının ürediği ve kendilerinin kazıp dışarıya çıkarak felaket yaratmaya çalıştığı bir kuyuydu. Bir bakıma bir kapıydı. Laboratuvarın yolunu avuçlarının içiymiş gibi bilen bu yaratıklar kapıya doğru koşturdu ancak taretlerin ve Zek'in amansız savunmasıyla karşılaştı. Bu savunma başarısız olsaydı laboratuvarın içinde yaşayan hiçbir şey kalmazdı. Böylelikle anomali koleksiyonlarına başka bir yaratık daha eklemişlerdi. Uzun süren çalışmalar ve araştırmalar neticesinde bir insanın nasıl hortlağa dönüştürüldüğünü öğrenen Lia bunu hızlı bir şekilde denemeye koydu ve bir esirin iç organlarını çıkardıktan sonra içine kristal yerleştirerek onu bir hortlak yaptı. Et yaratıklarından sonra bir grup zombinin saldırısına uğradılar ancak bu saldırıyı savuşturmak diğerine kıyasla daha kolaydı. Artık iki tane hortlakları vardı ve taretlerin de yardımıyla birlikte bütün zombileri alt ettiler. Ne yazık ki şansları yaver gitmedi ve etkisiz hale getirdikleri tüm zombileri öldürdüler. Yani esir alacak veya inceleyecek bir şey yine yoktu. Savunma savaşından sonra etrafı temizlerken laboratuvara Clay adında birinin yaklaştığını gördüler. Lia gönüllü bir şekilde onunla konuşmaya gitti ve geri döndüğünde Clay'in çok iyi bir işçi olduğunu ancak kendisinden bir şeyler gizlediğini söyledi. Bu bilgiye rağmen onu aralarına kabul ettiler. Kabul ettikten sonra Clay'in bir vampir olduğunu gördüler ve bu durum karşılığında onu esir almaları gerekebilirdi. Yaşanan saldırılar sonrasında stres seviyesi maksimuma ulaşmış Zek kendini atölyeye kapattı ve yeni silahlar üretmeye başladı. Kendini ve arkadaşlarını korumakta kararlıydı. Tam o esnada rutin bir kontrol yapan Lia hapishane hücresinde bir uzaylı parçası buldu. İki tane şüpheli vardı ve baş şüpheli Clay'di. Tam o anda yakındaki topluluklardan biri Liah'a ulaştı. Konuşan kişi o topluluğun lideriydi ve değişik bir isteği vardı. Kendisi ne olduğu belli olmayan bir kargoyu Anomali Araştırma Birliği'ne göndermek istiyordu. Sesinde bir çaresizlik vardı. Liah merakına yenik düştü ve kargoyu kabul etti. Çok geçmeden bahsi geçen kargo geldi ve içinden çıkan şey herkesi şaşırttı. Bu bir insan cesediydi ancak normal bir insan değildi. Bu Zek'in cesediydi. Ancak işin ilginç tarafı Zek hayattaydı ve aktif olarak çalışıyordu. Bunun nasıl mümkün olabileceği hakkında birçok fikir ortaya atsalar da hiçbir şekilde çözümleyemediler ve cesedi inceleyerek onun ne anlama geldiğini veya arkasında nasıl bir sır yattığını çözmeye odaklandılar. Yaptıkları araştırmalar sonucunda cesetle Zek arasında bir çeşit bağlantı olduğunu ve cesedin başına bir şey gelirse aynısının Zek'e de geleceğini öğrendiler. Öyle ki ceset Zek'i takip ediyor, nereye giderse oraya ışınlanıyor ve yok edildiğinde bir anda tekrar beliriyordu. Bu durum Zek'i fazlasıyla etkilemiş, onun psikolojisini bozmaya başlamıştı. Öyle ki kendi kendine konuşuyor, Liah'a devamlı takip edildiğini hissettiğini ve cesedin onu köşelerden izlediğini söylüyordu. Bir süre sonra daha fazla dayanamadı ve bir gün sürecek olan karanlık komaya girdi.
Leah, Clay ile yaptığı uzun sorgulamalardan sonra nihayet bir bilgi edinmeyi başarmıştı. Konuşmalarından birinde Clay'in gözünden metalik solucanlar geçmiş ve bu solucanların bir parazite işaret ettiğini belirlemişti. Bu parazit metal korku olarak adlandırılmış bir arkotek parazitiydi. Bulaştığı kişinin önce sinir, daha sonra diğer sistemlerini ele geçirerek büyüyen ve yeterli olgunluğa geldiğinde göğsünü parçalayıp çıkan bir yaratıktı. Bulaşma riski olduğu için hızlı bir şekilde kontrol altına alınması gerekiyordu ve bu iş için hortlaklar kullanılacaktı. Bir şafak operasyonu tadında odaya giren Leah ve iki hortlak Clay'in göğsünü açıp içindeki yaratığı dışarı çıkardı. Yaratık dışarı çıkar çıkmaz Leah odadan koşarak uzaklaştı ve hortlaklarla onu baş başa bıraktı. Sayıca avantajlı olan hortlaklar metal korkunun zırhını delmeye çalışırken bir hayli uğraşsa da dövüşü kazanmışlardı. Yaratığı kontrol çemberine götürdüklerinde bu yaratığın diğer yaratıklara kıyasla daha zor tutulduğunu fark ettiler. Ancak yeterli ekipmanları vardı. Yakalamış oldukları bu son yaratıkla birlikte ekip inanılmaz bir ilerleme kaydetmiş, kendilerine güvenli bir laboratuvar oluşturmuş ve bir sürü de yaratık toplamışlardı. Ancak daha yolun başındaydılar. Monolit'in sırrını çözmeli, onun gücünü kendi çıkarları için kullanmalı veya onu yok ederek dünyayı kurtarmaları gerekiyordu. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Bu içeriğin devamının geleceğinden emin olabilirsiniz. Bu maceramızın sonraki bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ha bu arada kanala destek olmak isterseniz her zaman abone olabileceğinizi unutmayın. Fikirleriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bu yüzden hepinizin ne düşündüğünü görmek isterim. Tekrardan sağlıcakla kalın.